Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Hepimizin yüreğinde farklı mutlaka ki yaralar var. Bu bir kolektif falı açılımı olacak. Ben kapatırken izleyenlerim adına niyetleniyorum diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra size göstereceğim. Uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun diyorum ve göstereceğim arkadaşlar. Sıkıntı ettiğiniz bir şey var ve bu sıkıntı bakalım nasıl sonuç verecek, çok merak ettim. Çünkü yakın bir geçmişte başlayıp önünüzdeki süreci belirleyecek bir şey bu dert ettiğiniz şey. Böyle bir de attı atacak gitti gidecek gibi duruyor. <laughs> Ak ve git. Bizden bütün sıkıntılar gitsin arkadaşlar. Şimdi uzun boylu bir insan tarafından dedi. Şimdi arkadaşlar göstereceğim tabii ki de sizlere de. Aslında en sevdiğim fal türü biliyor musunuz? Ben çok seviyorum şu. Yolunuz var. Yolla alakalı şaşkın yüzü görüyor musunuz? Ha, evet, şöyle yaparsam belki biraz daha belli olur. Şaşırmış bir yüz. Bu yol sizin için açılacak bir yol. Ki bununla alakalı olarak daha önce girişimleriniz olmuş, kapalı. Ve ben şimdi şu an çok net daha oturuyor bende. Hemen size söyleyeceğim. Arkadaşlar bu fal benim için geçmişten başlanılan son zamanlarda yaşadığınızın etkisinde kaldığınız sıkıntılarınız. Yani benim için geçmişte var olan şeyi yorumluyorum ben. Bu benim fal bakma uslubum diyelim. Haricinde küçük küçük insanlar var. Çok kalabalık insanlar var. Yani herkes kaldırmış. Şimdi bir tane bu bir tarla, arsa, bir köy meselesi, bir ev meselesi, bir şey meselesi bu. Ve siz bu süreçte arkadaşlar çok fazla insanlarla, birbirleriyle iletişim kuran insanlara da bir şeyler söylemek zorundasınız. Hep bir şeyler anlatıyorsunuz, bir şeyler ifade ediyorsunuz. Burada çok net bir şekilde şu var. Hay Allah. Şimdi iyi niyetli olmayan insanlar var. Ters dönecekler, dönmüşler. Bu sizin son 2 aydır uğraştığınız mücadeleniz. Birisi böyle ayrılmış ikili burada. Yani birbirleriyle çift değil bu ikili. İkili arasındaki olan olaylar çok fazla. Yani bu karı kocaysanız bile siz arkadaşım seviyorsunuz kendinizi, milletine dinliyorsunuz diyesim geldi. Ve bu iki kardeştir yani. Bu kadar millet niye devreye girmiş? Bu kadar art niyetli olan taraflar var yani. Şimdi hem iş kalabalığıyla hem aile kalabalığı mı acaba iç içe geldi de bu kadar mümkün değil bu kalabalık dedi.
Sürekli iniş çıkışlı bir güzel, bir olumsuz, bir olumlu, bir gün iyi, bir gün kötü günleriniz olmuş bu konularla alakalı. En son bir kalabalık toplanıyor. Ve arkadaşlar siz diyorsunuz ki bir dakika, ben bu deveyi güdeceğim. Yani bu diyardan gitmiyorum. Bu deveyi güdeceğim. Bu iş hakkıyla hak yolunda, yani kimseye de hakkını yedirmeden, kimsenin de hakkını almadan bu işi bitireceğim diyorsunuz. Sizden küçücük kalmışlar zaten arkadaşlar. Yani insanları böyle sinek gibi görür olmuşsunuz. Bayağı büyük bir sınav belli ki. Çünkü insanlar sizin gözünüzde, çevrenizde hani şey diyorsunuz. Hani o kadar kalabalık bir çevreye sahibim ki bu mu ya? Siz misiniz ya? Bu çevrem dediğim insanlar siz misiniz? Bırakın artık. Hani böyle bir çizgi çizmek sizin bir akıllanmanız diyebiliriz burada. Bir aydınlanmanız diyebiliriz aslında. Böyle bir süreciniz var. Haricinde böyle bir yükü siz alıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu parayı alacağım diyorsunuz. Uzun boylu bir insan var. Yaklaşık 2 hafta öncesinde başlıyor bu süreç. Şurada 3'ü gördünüz mü? Çok net elle çizilmiş bir 3 var. Görüyor musunuz? Tam tırnağımın ucunda. Burada siz bugün hani 3 aya dediğiniz bir şey bu. 3 aya hani bu Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'da bitti bu iş dediğiniz bir şey bu. Siz kendiniz 3 hafta, 3 gün, üçlü rakam, 33 yaşındasınız, 83 üçlü, 37 bir şey bu, bilmiyorum. Bir 3 var burada. Bana kalsa siz önümüzdeki 3 aya kadar bu işle alakalı önünüzü net çizeceğiniz. Kaldı ki dedim ya hani çözdüm diye dışarıya gideceksiniz. O yoldan gelecekler size. Siz o şaşkın bir şekilde alışınız. Şu şaşkın yüze bakın ya. Şaşırmış aldınız diye. Almayın da ne yapın yani? Niye şaşırıyorlar ki? Bu sizin alacağınız net bir para. Falın geçmişine bakın şimdi. Sıkıntı sıkıntı, konuşma konuşma, kişiler kişiler, haberler haberler, böyle bir geller gitler, sizin koca yükü tek başınıza yüklenmeniz, karşınızdaki uzun boylu bir insanın dışarıdan geldi gitti gibi bir durumu var. Tatravaliniz var ama ağırlık tamamen haksızlık yanından olduğu için siz de diyorsunuz ki bir dakika, ama üçün yanında siz böyle zirvedesiniz bakın. Sizin zirveniz şu gelen uzamış konunun zirvesi, kafanızdaki uzun boylu olacak olan insandan gelen bir netlik. Sizin bu yükü, bakın şurada sizsiniz, yükünüzü almışsınız. Yükünüze bakın, net ve tertemiz etrafı. Yani diyor ki sen 2 aydır, 3 aydır bir mücadeledesin. Hani o gömüyü de bulursun, o devlet dairesinde bilmem bir şeyde atanırsın, o miras davasında da hakkını alırsın, o işte kalabalığa da kendini kanıtlarsın, o bir şey, bu bir şey. Ama sizin burada bir şeyiniz olduğu net. Arkadaşlar, şimdi şunu söylemek istiyorum.
Kesinlikle. Sizin el kaldırdınız. Ankara havası oynarlar ya. <laughs> Ankara havası oynuyorsunuz. Kollar yandan. Vallahi çok güzel güzel gelişmeler var. Yani sizin bu 2 haftanız kalmış. <clears throat> Bu arada gerçekten son 2 hafta ama çok yoğun bir 2 hafta. Böyle kişiler var. Böyle sizin 3 bu 3 tertemiz çıkmış bir de. Sonunda sizi net o noktaya getirecekler ya, gerisi boş. Güzel bir açılım söz konusu olacak. Sonrasında paranızı alacaksınız. Mesela bana kalsa Nisan'ın 20'sine kalmadan sizin netleştireceğiniz bir konu sonrasında Mayıs, Haziran aylarınızı ayna gibi yaşayacaksınız. Burada zaten arkanızda yine küçücük kalmış insanlar var. Siz bir de insanları da gerçekten küçücük küçücük bırakmışsınız burada. Arkanızdan küçük kalmış insanların gelmesi çok aydınlıkta bir açılım açıkçası. Sonrasında bakıyorum arkadaşlar, ters durmuş bir deniz anası gibi görünüyor zaten. Şeffaf, yani dost mu düşman mı belli olmayan bir insanın arkanızdan baka kalması söz konusu. Önünüzde açılan çok güzel bir yol söz konusu. Haziran itibariyle yine aynı zirvedesiniz. Bir insan da bu arada şey gibi yapıyor size. Çabaladın, mücadele ettin. Hani konmuş da böyle bir martıya gönderirsin ya, hani uç artık kuş. Böyle sizi uç artık kuş diye bak gönderiyor birisi. Bir büyüğünüz olabilir, bir sevdiğiniz olabilir. Hani mücadele, bak yine burada zaten baş kaldırmışsınız bu yükün. Sıkıntınız yok değil, var. Bu sıkıntının mücadelesinin en sıkıntılı dönemlerini 3 aydır atlatmışsınız. Ve bundan sonra bir zirve var, bundan sonra bir aklanma var, bundan sonra hakkı alma var, rahatlama var, ferahlama var. Falınız önünüz gerçekten çok temiz. Hep bir zirvede görüyorum sizi, hep bir tepede görüyorum sizi. Düşünün aylardır mücadele etmişsinizdir. Bu neyle diyelim yani, projedir, iş yerindedir, bir sürü insandır. Herkes fikir sunar, siz dediğinizi uygulanır vesaire vesaire ama sonuç zirve. O yüzden arkadaşlar Haziran itibariyle de zaten şey diyorlar, sanki siz çok çalıştınız, üniversite mesela mezun oldunuz. Bu kalabalık mezuniyetti. Ama böyle okulda çok ciddi anlamda başarılı şeylere imza atmış olacaksınız. Uçacaksınız sonra, uç kanatlara, kanatlan ve uç diyen birisi var sizin etrafınızda size. Sonrasındaki ailede böyle bir fikir çatışması yaşıyorsunuz öncelikle. Sonrasında bir uzlaşma yaşıyorsunuz. Bir kişiyle aranızda yine bir 3 rakamı görüyorum. Bu 3 sizin için çok önemli bir 3. İki ayrı yerde daha gördüm arkadaşlar. Bu 3'ün sizin için net bir mesajı var. Bu falın mesajı bu. Haricinde kariyer hayatınızın önünüzün tertemiz ol. Uçan kuşlar gibi tertemiz gelen haberler gibi önünüz aydınlık gibi tertemiz. Burada aile kalabalığı var bakın. O da ne diyor biliyor musunuz? Temmuz Ağustos aylarına sen bir hele dikkat et. Bir makas var, bir bağ kesmek zorunda kalacaksın. Bir insan var, arkasına dönmüşsün. Yani <clears throat> Siz kuğu gibisiniz burada. Birisi bu kuğa bağlı. Kuğa, hani kuğu yani. Böyle bir yandan yandan nasipleneyim. Senin gibi idol mü belirlediler acaba siz dedim. Çok gerçekten aldığım enerji bu. Mesela en yakın işte yeğeniniz, kuzeniniz abim gibi olacağım, ablam gibi olacağım dedi. Avukatsınızdır, çok başarılara imza atmışsınızdır. Senin gibi bir avukat olacağım diyordur. Ama böyle bir bağı kurmuş yani, onu görüyorum. Şimdi bu kalabalıkta sizin hem iyi hem kötü olduğunu gördüm. Birkaç ibare var. Kötü olduğunu gördüğüm biriyle makas yani bağ kesmek zorunda kalacaksınız. Ama birisi sizi çok destekliyor, hatta idol belirliyor. Buradan bakıyorum, öncelikle biriyle fikir çatışması yaşayacaksınız. Sonrasında uzlaşma sağlayacaksınız. Ortanızda da 3 rakamı durmakta. Antenleri çıkmış, telefonla <laughs> öğreniyor. Birisi böyle var ya, size ulaşamayacak diye sizinle sürekli telefon iletişim kuran birisi var sizin hayatınızda. Antenlerini böyle uzatmış şey gibi görüyorum yani, bir hatta gezegene benzettim. Böyle etrafında uyduları var <laughs> resmen. Arkadaşlar ben sizi bir kez daha Ankara havası oynar. Sizin çok gerçekten kutlayacağınız süreçleriniz var. Maşallah ya, bu fal çok aydınlık. Aslında çok da devam ettirmenin bir anlamı yok. Hakikaten ne istiyorsanız dileyin isteyin sizin olacak tadında bir açılım. Dolayısıyla önünüzü atlattıktan sonra şu işte ne dedik 3 ay. 3 ay sonrasındaki kalabalık hayırlı bir kalabalık. Temiz gelişmeleriniz var zaten. Aşkla alakalı olarak da gördüğüm burada çok konuşulduğunuz ama ne aşk dolusunuz ne yalnızsınız gibi. Dedikodunuz var gibi de işte konuşuluyorsunuz gibi de nazarlı gibi de. O yüzden demek ki ne güzel kadın sürekli kariyerine odaklandı. Hiç hayatında biri yok. Ne güzel adam çok başarılara imza etti. Hayatında hiç kadın yok. Ne kadar da tatlı bir çiftler. Aman da düğünleri şurada olacakmış. Sözlülermiş, istiyorlarmış diye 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 bu enerjiyi de hissediyor olabilir tabii ki de falınız. Çünkü burada bariz bir şekilde nazar konuşulma enerjisi var. Felak nasıl inşirah biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum. Burada bu duaları okuyabilirsiniz. Kariyerde başarmışsınız, aşkta dedikodu nazar kısmınız var. Aile hayatınızda karışık demeyelim de ona 3 rakamının sizin için bir şey ifade ettiği. Yurt dışı düşünceniz var. Ya sizin uzaktan meseleniz var. Hep telefonla yani. Dedim size uzaktan biri takip ediyor diye. Şöyle bir çevireyim dedim ki aman Allah'ım o da ne? Sizin hayatınızdaki bu sıkıntı yaratan insanlar kesinlikle gidecek. Telefon haberi sonrasında da belki de Ankara havası oynuyorsunuzdur. Bariz bir Ankara havası gördüm çünkü burada arkadaşlar. Önünüz özellikle yaz sonlarında çok daha rahat. Şöyle koymak istiyorum örtüyü de batırmasın diye. Arkadaşlar Yaz aylarınız oldukça açık, aydınlık olduğunu gördüğüm için lütfen evrene doğru enerjiyi doğru gönderin. Falım açılımım bitti. Bundan sonrası sizin isteklerinizle alakalı bir şey yaşadığınızda karşınızda olumsuz bir sıkıntı olduğunda kendinizi karaları bağlamaktan ziyade hayırlı budur, hayırlı olacaktır, bir çıkışı vardır gibi olumlu mesajlarla kendinizi empoze ederseniz çok daha adınıza hayırlı olacak bence. Şöyle görüyorum çünkü. Kalbi temiz bir insan mücadelesini çok vermiş. Bundan sonrası da onun adına müthiş bir aydınlık, ferah verecek. Dolayısıyla benim naçizane size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yani olumluyu düşünüp olumluyu çekmeniz olur. Önünüz açık. Fal bitiminden sonraki sohbetlerimi sizin de talepleriniz doğrultusunda yapmaya devam edeceğim. İyi ki varsınız. Hepiniz çok kıymetlisiniz benim için. Buket Hanım ne kadar pozitifsiniz ya diye böyle bana güzel mesajlarla dönüyorsunuz ya. İşte ben o zaman çok daha pozitif oluyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Süreç boyunca birbirimizi desteklediğimiz için çok kıymetli bu süreç benim adıma. Yani en kötü anlarımızda bile birbirimizi destekledik gibi bir bağ oluşturduk. Bu bağı da çok seviyorum. Şahsınızın falına baktım. Sonrasında sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Haricinde şunu söylemek istiyorum size. Yani hepimiz sınanıyoruz ama çok doğru bir laf var. Bir insanın rızkı bittiğinde nefesi kesiliyormuş. Yani bizim daha alıyorsak bir nefes bilin ki daha rızkımız var demektir arkadaşlar. O yüzden de naçizane size tavsiyem şudur ki herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz size kötülük yapan arkadaşlarınız, çevrenize yakınlarınız tarafından bile darbeler aldıysanız bilin ki etme bulma dünyasındayız. Bizzat kendisi de yaşayacak zaten aslında bu duyguyu. Dolayısıyla benim size söyleyebileceğim şey şu. Siz evrene doğru olan enerjiyi doğru bir şekilde iletin. Umudunuzu yarınlarınızdan yitirmeyin. Bugünkü sınavınız neyse zordur elbette ki, kolay değil. Ama sınav dünyasındayız ve devam edecek sınavlarımız. O yüzden naçizane tavsiyem, kapanan kapılarınız varsa yenilerin açılacağından emin olun. Ve de psikolojik olarak da kendimizi gerçekten çok yıkıldık, maddi manevi sarsılınca çok daha böyle daha kaygılı ve daha tahammülsüz insanlar olduğumuzu düşünüyorum ben. Kendi fikrim naçizane. Dolayısıyla siz sağlığınıza gerçekten şükredin. Emin olun ki kapanmış kapılarınız varsa da ve nefes almaya devam ediyorsunuz. Bu bir sınavdır. Rızkınız kesilmediği için devam edecek olan nefesleriniz vardır. Siz umudunuzu yarınlarınızdan yitirmeyin. Evrenden doğru enerjiyi doğru şekilde isteyin arkadaşlar. Blokajlı isteklerden uzak durun ve size birileri kötülük yaptığı ise de onların bedduasını üzerinize çekmeyin. Yani karşı tarafa sen de inşallah yaşa diyesimiz geliyor. İnsanoğluyuz, hepimizin geliyor. Ben sadece bunu uygulamaya Ben bunu uyguluyorum. Sizde de belki işe yarar. Ben kişileri bedduadan ziyade kalbinde ne varsa senin ne olsun istiyorum diyorum. Dolayısıyla siz kendi kalbinizi güzelliklerle doldurun. Evren kişiye ne yapacağını biliyor. 9 ve 18 sene içerisinde. Biz kah görürüz kah görmeyiz bilmiyorum ama bu en azından dönüyor ve buluyor onu. Ve hayatta böyle yani. O yüzden içinizi rahat tutun diyorum arkadaşlar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlarınızdan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin dedikten sonra videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.